Öğleden sonra güneşi parktaki bankları ısıtıyordu. Franz Kafka düşüncelere dalmış, oynayan çocukları neredeyse fark etmiyordu. Küçük bir kızın hıçkırıkları dalgınlığını böldü. En sevdiği bebeğini kaybetmişti. Kafka, minik omuzlarının kederle sarsıldığını izliyordu. Üzüntüsüne dayanamayıp kıza yavaşça yaklaştı. Kafka, kızın önünde diz çöküp kayıp arkadaşını sordu. Gözyaşlarıyla dolu gözleri, bebeği yürek burkan ayrıntılarla anlattı. Çok sevdiği, sürekli yanında olan bir bebekti. Kafka, kızın üzüntüsünden etkilenerek ona bir umut ışığı sundu. Bebeğini bulmasına yardım edeceğine söz verdi. Birlikte parkta aramaya başladılar. Umutları batan güneşle birlikte azalıyordu. Hayal kırıklığına uğramış ama kararlı olan Kafka, ertesi gün kızla tekrar buluşacağına söz verdi. Bebeği bulamasa bile acısını dindirmek zorundaydı. O gece aklında olağanüstü bir fikir kök saldı. Empati ve hayal gücüyle beslenen bir fikirdi. Ertesi gün Kafka elinde küçük, güzelce paketlenmiş bir hediye ile parka döndü. Kıza bebeğini bulamadığını söyledi. Ancak bir mektup almıştı. Kız merakla dolu gözlerle dikkatlice dinledi. Kafka nazik bir gülümsemeyle okumaya başladı. Mektup bebektendi. Uzak diyarları keşfettiği ve yeni arkadaşlar edindiği büyük bir maceraya atıldığını yazıyordu. Bebek, küçük kıza olan sevgisinden bahsediyor ve yakında tekrar yazacağına söz veriyordu. Hikayeye kapılan kız her kelimeye sıkı sıkıya sarıldı. Üzüntüsü yerini merak ve beklentiye bırakmaya başladı. Sonraki birkaç hafta boyunca Kafka ve kız parkta düzenli olarak buluştular. Her seferinde Kafka, bebeğin inanılmaz yolculuğunu anlatan yeni bir mektup getiriyordu. Canlı tasvirler ve iç ısıtan hikayelerle dolu mektuplar küçük kıza teselli verdi. Bebeğin maceralarıyla hayal gücü alevlenen kız her buluşmayı heyecanla bekliyordu. Güneşli bir öğleden sonra Kafka üzgün bir şekilde kızla buluştu. Bebeğin son mektubunu aldığını söyledi. Bu son mesajda bebek yeni bir yuva bulduğundan, kendisine ihtiyaç duyulan bir yerden bahsediyordu. Küçük kız gözlerinde bir hüzünle sessizce dinledi. Kafka, kızın duygularını hissederek ilk buluşmalarından beri yanında taşıdığı paketi ona verdi. İçinde kaybolan bebekten farklı ama aynı derecede güzel bir porselen bebek vardı. "Yolculuk onu değiştirdi," diye açıkladı Kafka yumuşak bir sesle. "Tıpkı hepimizi değiştirdiği gibi." Yeni bebeğe bakan kız anlamış gibiydi. Kız, kalışı karmaşık duygularla dolu bir şekilde yeni bebeğe değer verdi. Kafka'nın nezaketi, hayal gücü dolu hikayeler ve son mektubun kesinliği genç ruhunda silinmez bir iz bıraktı. Hayatın beklenmedik dönüşler, kayıplar ve yeni başlangıçlarla dolu olduğunu öğreniyordu.
Yıllar sonra, kayıp bebeğin hatırası silindikten çok sonra artık genç bir kadın olan kız çocukluğunu anımsadı. Boyalı yüzü sakin ve değişmemiş porselen bebeğe rastladı. Bebeği tutarken kadife elbisesinin içine sıkıştırılmış bir şey fark etti. Küçük, dikkatlice katlanmış bir mektuptu. Titreyen elleriyle mektubu açtı. Bebeğin macera dolu öykülerini yazan aynı el yazısıyla yazılmıştı. Sevgi ve kaybın derin bir anlayışıyla dolu sözler içinde derinden yankılandı. Her şeyi sev çünkü her şey geçicidir. Sevdiğin ve kaybettiğin şey farklı bir biçimde de olsa mutlaka sana geri dönecektir. Mektup kısaca Franz diye imzalanmıştı. O anda genç kadın Kafka'nın nezaketinin gerçek boyutunu anladı. Genç kalbini kaybın acımasız gerçekliğinden koruyan bir hayal gücü ve empati örgüsü örmüştü. Ona her biçimde sevginin kayıpla karşı karşıya kalsa bile iyileştirme, dönüştürme ve dayanma gücüne sahip olduğunu öğretmişti.